Mercedes'in esneyen yeni F1 motoru hile mi? İşte yeni motorun tüm detayları. Abone olup videoyu beğendiyseniz hemen anlatıyorum. Formula 1 motorları 2026 sezonuyla büyük bir değişime uğruyor. V6 turbo motorlar devam etse de artık elektriksel güç daha ön planda. Bu sebeple yeni motorlardaki sıkıştırma oranı 16.1 seviyesine indirildi. Fakat Mercedes ve Red Bull motor sıcaklığını kullanarak sıkıştırma oranını 18.1'e çıkarıyor. Yani motoru esnetiyorlar. Motor parçaları motor çalıştığında ortaya çıkan ısı ve genleşme etkisini kullanarak sıkıştırma oranını arttırıyor. Bu bir hile mi sorusuna gelirsek, FIA ölçümleri statik şekilde ortam sıcaklığında yaptığı için motorlar 16.1 oranını karşılıyor. Ama motor sıcakken 18.1'e ulaşıyor. Aslında gri alanda diyebiliriz. Bu Mercedes'e 15 beygir civarında bir avantaj sağlasa da en büyük fark verimlilikte oluşuyor. Daha verimli bir motor elde etmiş oluyorlar. FIA konuyla ilgili şu aşamada bir karar vermedi. Sizce bu bir hile mi yoksa akıllıca bir çözüm mü? Birçok izleyicimiz abone değil, abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.